Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çakma Minecraft serimize devam ediyoruz. Bugün çakma Minecraft ama en son sürümlerden biri, adı Craft and Building bu arada. Çok güzel bir oyuna benziyor. Ben yükledim. Hemen oynuyoruz bugün sizlerle. Ve arkada en kaliteli videolardan biri, en güzel editlerden biri Valeren var. Valeren bizi duymuyor çünkü Valeren'in sadece televizyonda videosu açık. Valeren'in videosu çok güzeldir. Valeren'in laf eden beni karşısında bulur. Çünkü Valeren benim arkadaşım. Egemsi de benim arkadaşım. Editör şu sesi kısar mısın? Şaka yapıyorum, editörüm yok. Ah be işte de. Tamam, şimdi telife yeriz. Ben de her boku kendim yapıyorum. Ya He, aynı değilmiş ya. Ben yarım saattir bok deniyorum. Evet arkadaşlar, başlangıç sandığıyla başladığım için beleş şeyler konabiliyorum. Eren bunları öğrensen gerizekalı gibi gidip
Makine sünnet ediyor.
Eren abla müthiş fikirleri sünnet etme makinesi. <laughs> Dünyanın en güzel fikri olabilir. Arkadaşlar siz de sünnet etme makinesi yapmalısınız. Yoksa kendinizi otomatikmen sünnet edemezsiniz. Bu çok kötü bir şey bu arada.
İskelet karşım. Ya bak yine mi öldürmeye geldin ya?
Ne? Vatan... Ha bu Aga bana niye kaktüs veriyorsun?
İskelet karşı.
Götümü mü sokuyor? Pardon karşım, seni öldürdüm. Aga bok şeylerde kalmamıştır umarım ayarlarda. Onda yok değil herhalde. Bilmiyorum, yorulurum umarım. Yorulmazsam hileyle oynuyorumdur ya da gece olmazsa hileyle oynuyorumdur. Ben bunu nasıl fark etmem, ben salağım çünkü. Eren Av ve Egemsi'yi kıskanıyorum çünkü bensiz oyun oynuyorlar. En azından adam bir Discord'da alır göt. Her neyse devam edelim.
İşte espri yapıyorum.
Konumumu görüyorsunuz. 500 ondan işte.
Kardeşim mükemmel bir espri yapıyorum.
Yemek kasmıyorum.
Sen neden benim öldürdüğüm
Niye, ben malım çünkü. Selam inek ab.
böyle espri
Oğlum niye bu kadar çok yemek çıkıyor lan?
kötülüyorsun ha?
Aga hileler de kapalı, sunucu ayarlarına mı baksın? Gidip bir daha sunucu açıp videoyu başlatmak istemiyorum.
Benim de iki canım var.
Ben malım ki taş devrine geçmedim ya.
Hop hop torçlar geliyor.
Bu oyunun kontrol. Evet, oyun değiştirdim. Adı Craft and Building. Bildiğin çakma Minecraft. Ben enayi miyim? 70 lira vereceğim. Enayiyim ama vermeyeceğim. Bu kadar da enayi miyim? Evet, biraz enayiyim.
Açlık geldi.
Önemli olan yaşamak diyor.
Oğlum açlık geldi.
Sen bir git köyü lootla lan.
Ya çok hızlı acıkıyorum.
Doğru. Eren abla ilk biz o köyü lootlamıştık.
Allah kahretsin.
Tabii o zaman Ege götünü dönmüş. Tabii ki de Ege abi o zaman götünü dönmüş.
Oyunda su içme yok Ege maalesef.
Ben telefonu ona vermiştim. Ya da büyük ihtimal Teen Titans Go oyunu oynuyordu. Ya onlara gitmiştik.
Kardeşim gelişir mi ya?
Bizim bilgisayar bok gibi.
Biz bu bölümü böyle mi bitireceğiz?
Yeah. Fuck bitch. Yönümü göremiyorum. Ama sizin için de görem.
Ben agaç kırıyorum.
Adal. Ya olduğum yerin ta elini öpeyim.
Ya oğlum Minecraft'ta böyle mi?
Bu ne ya? Nasıl yaptınız oğlum böyle bir yeri?
Ancak Shatter'la maden edersin.
Büyük ihtimalle hileler açık. Oğlum biz
Ne yapıyorsun lan sen?
Evet arkadaşlar, bugün hileyle Minecraft oynuyoruz. Save with me çıkıyor mu ki? Çıkıyor. Ben taşlarına geçeceğim.
Böyle diyorum.
1 2 3 4 5 4.
Ege dinlemez.
Evet, İbrahim Tatlıses Sözki The vibes.
Kanka ben taş balta taş kazma yapıyorum.
Save with me.
Beni öldürme oğlum.
Bana bunu yaptıracaksınız değil mi? Ya ne kadar önemli ya. Ya Ege ben akıllı ya. Taş derine geçemiyor adam. Gidiyor şey yapıyor. Evler arası geçiş yapıyor. What the fuck is going on here bro? I'm İngilizce konuşing.
Bütün set taş balta taş kazma yaptım da sen tepede ne yaptın?
Okay. Of. Hiç güzel bu.
Nereden çıkacağız? Geliyorum. Kanka eşyalarımı almaya gidiyorum. Yanına geldim.
Bu nasıl bir build, yapma ya.
Kaptım karşı.
Ah tamam.
Eşyalarımı aldım kaçıyorum.
Tamam oldu. <laughs> Bak çok güzel build yapıyorum.
Şuradan
Çok hızlıyım. Dream Up'tan bile daha iyiyim, okey.
Gidemiyorum.
Dur.
Oğlum benim baltam nerede?
Ne?
Baltamı sen mi aldın Ege?
Balta yaptım. Kürek de yapmam lazım. Çünkü Kage up kürekle oynar. Kage
Oğlum niye kapatıyorsun?
tamam.
Hayır kanka.
O eşyalarını almaya gidiyorum.
Tamam, sonunda taş devri. Bu taş mı? Ya ya save with me.
İyi de eşyam var. Torç alacağım sadece, şu torcu.
Yuppi. Gerek yok, çok da almayayım.
Ender gözü sende ne arıyor ya?
Gerek yok şerefsiz.
Şunu ya.
Oğlum Ender gözü.
Çukur açıyorum.
Çok çok adaletli. Ben burada hileler açık oynayayım. Gitsinler. Biz böyleyiz bro. Akşam olmuyor.
Şimdi
Moblar bana saldırmıyor. Çok iyi ya. Peki ben kapattım ama ya.
Havalı gözü Ender gözü bizim Nether'a gidip
Burada benim Lucas amcamı çok seviyorum. Ender gözlerini boka harcamıyor.
Oğlum lan şefersin.
Like, evet, kediniz oyun oynuyorsa, top yetiştiremiyorsanız
Zombi ve iskeletler
hemen Trendyol'a girin.
öldü.
Çünkü orada kediniz için bir sürü top bulunuyor. Hepsi de mıncık çünkü.
Bunu ben anladım ki sadece
Çocuğa gıcık oluyorum. Ya
görmez.
burada oluyor, buraya alıyorum.
İskeletten ne çıktı ya?
Abi yay çıkmaz ya.
Bize yarar aynen.
Aga. Ben niye saçma bir şekilde video çekerken Valorant izliyorum?
2 dakika.
Çünkü Valorant adamdır Dream. Evet, Valorant öyle bir adamdır ki <laughs> video çekerken videodan ayrılır <laughs> ve gelmez. Aga bu ne saçma ya. Evet.
Evet arkadaşlar, Ege sizi eğlendirdiyse like atmayı unutmayın.
Evet, o yüzden like atmayın. Çünkü o eğlendiremeyen Ege o.
Tamam, yapma.
Gençler abone olmayın.
Yapmak istiyorum kanka.
Büyük ihtimal beni duyuyor edit yaparken. Lan Eren! Oğlum! Baksana ne durdum. Niye biliyor musun? Çünkü denize gittiğimizde satmadım beni ya.
Niye bu gerçek dedik?
Beraber Ege de vardı. Ege bir deniz anası avlıyordu, okey mi?
Yes, var.
<laughs> Biz ona zemzem suyu diye denize falan yapıyorduk. Çok iyi. Evet arkadaşlar.
İsmi yok.
Aa, hile açık çok sorun yok. Save with me. Mutluyum. Mutlu. Artık ben de mutluyum.
Gel gel.
Yuppi. Atlayayım mı lan? Save it.
Evet.
Videoda söyleme, canları çeker.
Oğlum Deniz'in neyi canı çeksin?
Burayı kes.
Bu arada o günde ben de vardım yani bu arada. Onlar yokken biz vardık bro. Ege abi yokken biz vardık, okey.
Madene ne gerek var? Nether'a gideceğiz biraz.
Anam. Save it me. I love you. Dur atlıyorum. Wee.
Hayır, anladın kanka, Nether'a gidiyoruz.
O kadar. Okey.
Fırında pişti.
Oy yavru domuz. Domuz. Ya keşke havuç yemeseydim ya. Bay bay. Arkadaşlar şu an akşam oluyor büyük ihtimal.
Fırın mı?
Bakıyoruz. Hapı yuttuk bro.
Belki.
Dikenli bitkinin üstüne oturma challenge. Bu karın doyurmuyor ki. Ya oğlum ya. Ya ben bir sor ya. Allah Allah.
Evet kanka bir.
Neyse geri geldim. Tabii önümü göremiyorum ya.
Görmeni mi?
Save it me. Yesene. Ha, yememe gerek yok. Aga ben niye bir bok göremiyorum?
Kardeşim eşyalarımı alma.
Çünkü ben adal up değilim.
Ama lava pit bulmamız lazım. Bunun için maden hem maden yapmış hem de lava pit bulmuş oluruz.
Ben buraya nasıl girdim ya? Ha. Ya adamlar yarım saattir videoda. Nether'a gidemedi. Ben de gidemedim. <laughs>
Evet ben
Aga be. Ben köy arıyorum çünkü ben salağım, okey. Adamlar iki kişi ama. Ben tek kişiyim.
tamam sen.
İstersem lava pit bulurum. Adalab'ın bir taktiği var. Altımı kazacağım şey su piti bularak. Water pit.
Kanka fırını kırdın al.
Water pit ne ya?
Lav
Burayı hiç sevmiyorum. Bana köy lazım ya.
koşacağız sabaha kadar.
E ben koşuyorum. E ben de koşuyorum karşım.
Kanka madene ev yapacağım ben.
Bak buldum. Dur ışıkta durayım.
Kardeşim örümcek karşı karışmazsan benim madenim.
Save it me. I love the corona, love it for you. Şimdi benim...
Alacağım kanka eşya.
Aga ne oluyor? Bir dakika ya. Bu ne? Pillager mı bu? Kürek bu ne ya? Ne oluyor? Tövbe bismillah ya. Ya aga 2 dakika bir envanterimi açtım ya.
Mükemmel espri. Ya oğlum ben eve gideceğim ya.
Çok korkuyorum.
Bu ne ya?
Evet arkadaşlar.
Eve girdim.
<laughs> Beni hayatı gözüme sıç.
Bir bok gelir.
Götümü yapıyor. Önümü göremiyorum.
Kanka benim kovam gitmiş.
Ay. Abi. Kovası yok adamın.
Kovam gitmiş.
O ne? O çiçeke.
Bu da
Hmm. Oho!
kanka neden?
Çok güzel kokuyor. <laughs> Abi burnunda sümük var.
Cadı var. Kaç lan.
Kaç lan cadı. Götümüze ikisi sokalıyor. Okay, oh. Save with me. I love the Ne? Save with me. Sarı yatak yapacağım çünkü ben.
Ağlamak istiyorum.
Ağlamak istiyorum sayın seyirciler. Aga ben hiçbir bok göremiyorum, salak mısın? Evet arkadaşlar, daha yapamadığım için. Elma yiyeceğim. I have a elma. I have a book.
Cadı zehirledi ama ya.
Aman.
Belanı versin. Zehirledim böyle, ben zehirden öleceğim.
Evet, açlıktan ölüyorum.
Bari şunu öleyim de eşyalarım
Afrika'da. Kudurma. Kudurma, kudurma, kudur. Önümü göremiyorum. Kudurma dediğim. Aga ben götümü göremiyorum. Aga ben kıtlıktayım ya. Ya bir koyun istiyorum ya. İstemediğimde her yer koyun dolar.
Korumaya aldım.
Göremiyorum ya. Dur ben save it. Göt şerefsiz pislik. Ah! Oh, vur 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 abi, kurban abi, elini götünü bakır. Abi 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 gözün yonu yedin o kadar. Beleş edit de koyduk arkaya, müzik de koyduk. Bu ne lan? Neyse arkadaşlar, bugünlük yeter ve bugün de bir reklamla kapatıyoruz. Evet, bunu da oynayın. Hadi sizi öpüyorum. Like şöyle çökertin, abone olun dostum. Sizi seviyorum. I love you too.